Merhaba sevgili yarışseverler. on iki Mayıs Çarşamba İstanbul yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Her zaman olduğu gibi elimden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İstanbul'da dokuz koşulu bir programla birlikte olacağız. İnşallah verdiğimiz isimlerin kazandığı bir günle hep birlikte yarış heyecanına ortak oluruz sevgili dostlar. Bakalım neler izleyeceğiz, kimler kazanacak, kimler hata yapacak, hangi safkanlar cazip olmaya çalışacak, hepsini konuşacağız. Dün bildiğiniz üzere Ankara ve Adana'da yarış heyecanı vardı. Ankara'da benim sizlere söylediğim isimlerden Allöş kazanma başarısı gösterdi ki beklediğim yarışı yaptı diyebiliriz. Onun dışında bazı yarışları hem program içinde hem de şimdi konuşacağız. İlk koşuda Bal Melda kazanma başarısı gösterdi. En yakın rakibi üç numaralı Yeşil Elma. Malum yalnız Bal Melda yeni bir taktik geliştirince, öne yakın gidince kazanma başarısı gösterdi. İkinci ayakta kazanan isim güçlü sprintiyle altı numaralı Kaçer Kız oldu ki zor yarıştı. Can Beşircan en çok tuttuğum isimlerden biriydi ama Kaçer Kızı Akın Sözen'le de altılı ganyanın ilk ayağında bombayı patlattı. İkinci ayakta da kazanan isim yedi numaralı Merinos Yasin oldu ki Mehmet Kaya bugün neredeyse son ayağa da alıp bombayı patlatıp altılı ganyanı üç hanelere çıkaracakken Ayhan Kurşun buna izin vermedi. Üçüncü ayakta Asrın Pehlivanı Diavesi yine ikincilikte kalınca Ayhan Kurşun'la kazanma başarısı gösterdi. Koşudaki tek kısrak Yener Sultan rakiplerini atlayamayınca büyük at üç numaralı Koray eşkalinin kalitesini sahaya yansıttı. Akın Sözen'le kazanma başarısı gösterdi. dokuz numaralı Allöş Ankara'da kazandı. Son koşuda da dört numaralı Tamsap. Aslında yarış izlerken hatta WhatsApp grubundaki dostlarıma da söyledim. Bugün dedim kurguyu keşke dokuz dörde getirseydik dedim. Çünkü e, Müslüm Çelik yarış almayınca hani dedim ki tamam dedim herhalde Tamsap'la son koşuyu kazanacak ama Tamsap'ın başına öyle işler geldi ki sevgili dostlar. Yani Allah nazarlardan korusun, atın ayağı çok kötü durumda. Sosyal medyada hem atın ilgilileri hem atın sahibi e, atın görüntüsünü paylaşmışlar. At talihsiz bir kaza yaşadı. Devrilebilirdi, Müslüm de devrilebilirdi. Her ikisini de Allah korudu. E, ama dediğim gibi at yarışında bu var. Her zaman söylüyorum. Yani yerinizi iyi seçemediğiniz zaman maalesef bazen kaçınılmaz son oluyor. Ama tabii bu da saniyenin e, hani Yalçın abi söyler ya, onda biri, binde biri kadar bir zaman birimi ki e, maalesef yerini iyi alamayınca atların arasında kaldı. E, düzlükte de zaten istediği verimi alamayınca enseye bastı. Son koşuda da en yakın rakip gördüğüm Blood Diamond Ayhan Kurşun'la kapanışı yaptı. Ayhan iki tane yarış aldı. Kardeşimizi de tebrik edelim onu da. Adana yarışları favorilerin ağırlıklı olduğu bir gün oldu ki Twitter hesabımı birçoğunuz takip ediyorsunuz. Etmeyenler varsa takip edebilir. YouTube'da olmadığım dönemlerde ara ara Twitter'dan da paylaşım yapıyorum. Bugün birinci altılı ganyan için paylaşım yaptım.
Nasıl YouTube'da tek at veriyorsam orada da tek atları verdim. altıda dört kazanç sağladı ilk altılı ganyanda. Zaten ikinci altılı ganyanda da son ayak Samsun çiftesi dedik. Yarış beş beş bitti sevgili dostlar. Benzenci de son Ankara'da kazanamadığı yarışın acısını geldi Adana'da uygun rakipler yanında fotoda zor da olsa çıkardı. Ama zaten dediğim gibi favorilerin ağırlıklı olduğu bir program oldu ki bugün WhatsApp grubundaki birçok dostum Adana altılı ganyanını misli misli buldular. Güzel bir şey. Bazen altı ayağın heyecanı önemli ama hep ne diyoruz? Cazip isim, cazip altılı arıyoruz ama e bazen de böyle küçüklerden keyif almayı deniyoruz. E böyle sıralı geldi mi de hoşuna gidiyor insanın. Gönül ister ki oraya bir iki tane cazip isim sıkışsın ama e sıkışmayınca da yapacak bir şey yok sevgili dostlar. WhatsApp grubuna katılıp yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını YouTube'da olmadığım zamanlarda dinleyip at yarışı kurgunuzu benim sesimden oluşturmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olmak isterseniz WhatsApp üzerinden bu numaradan bana ulaşabilirsiniz. Sosyal medya adreslerimiz yarış günleri hashtag ile hem Instagram'da hem Twitter'da, özellikle Twitter'da takip edebilirsiniz sevgili dostlar. Zaman zaman orada hem yarışmalar yapıyoruz hem yarış paylaşımları yapıp sizlere e, renk katmaya çalışıyorum. Bakalım e, bugün önümüzde İstanbul yarışları var çarşamba gününde. İnşallah hepimiz için güzel bir gün olur. E, temennisiyle yavaş yavaş programa geçelim. dokuz koşu var. Yine üçüncü koşudan yedili plaseden başlayarak yorumlamaya çalışacağım. üçüncü koşu start aldığı son yarışı beş ay sonra gelip kendi halinde koşuyu tamamladan, genelde de ara verip gelip beş ay sonra ya birinci olup ya ikinci olan, sonrasında yine başarıyla koşan beş numaralı Bodrum Kalesi. Her ne kadar Gökhan Kocakaya ile yedide bir yapsa da bugün yarış gidişatında e, lehine görünmesi sebebiyle e, bu koşuyu kendi lehine çevirebileceğini düşünüyorum beş numaralı Bodrum Kalesi'nin. Bakalım neler yapacak. E, favori rakipleri var, şanslı rakipleri var ama ben ilk şansı yedili plasenin ilk ayağında beş numaralı Bodrum Kalesi'ne veriyorum değerli dostlar. Ve geldik dördüncü koşu. Altılı Ganyan heyecanı başlayacak. üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde Ankara sonrası Adana'ya giden, orada da istediğini bulamayınca İstanbul'a erken gelen, bugün ilk kez sentetik pistte start alacak olan anne e, Akot Güzeli yavrusu. E, o yüzden ben bugün sentetik pisti daha iyi koşmasını düşündüğüm Armonika'dan Akot Güzeli'ni, orada biliyorsunuz Baylamosya, Fledermus gibi kum pisti iyi koşmuş isimler var. O yüzden sekiz numaralı Latif Baba bugün altılı ganyanın ilk ayağında, özellikle ikinci altılı ganyanın ilk ayağında bombayı patlatıp e, Latif Doğan'dan sizlere şarkı söyletebilir. Bakalım ne izleyeceğiz, hep birlikte görelim sevgili dostlar günün dördüncü koşusunda.
Ve geldik beşinci koşu, dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde zor yarış. Birkaç isme gidebilirsiniz. Gidişat odaklı en doğrusunu sizlere söyleyeceğim ama her atın da eşit şansı olduğunu söyleyebilirim. E, son yarışında City'li rakibi olunca hemen peşine yatan, onunla birlikte fotoya kadar gidince üçüncü kalan, bugün Ahmet Çelik'le ilk kez start alacak olan, yarışla birlikte başa geçmesi halinde eğer biraz da müsamaha gösterilirse kendi temposunu rakiplerine kabul ettirecek olan bir numaralı Azmantor starttan çıktığı gibi etkili bir düzlük sprinti yarışı da yaparak koşuyu levi, lehine çevirebilir. Bakalım ne izleyeceğiz? Memleketimden akan nehire dikkat edin sevgili dostlar. Geldik altıncı koşu, Sahim Önhon koşusu. dört yaşlı Arapların mücadelesinde yarışın favorileri ortada sevgili dostlar. Saymama herhalde gerek yok. Yarın gazeteleri aldığınızda, A G F oranlarına baktığınızda zaten göreceksiniz. O yüzden ben sizlere burada cazip olabilecek bir ismi önereceğim. Benim de baktığımda ilk atım çıkıyor zaten. Bu sene her yarışında her ay yarış koşan, bugün yerini iyi alması halinde son dönemde de saldıran jokey Mehmet Kaya ile start alacak olan on bir numaralı Yengeç bugün çok kuvvetli kalabilir. İlk kez çim piste geliyor. Anne Giray uzun zaman sonra Yengeç'i verdi. Ardına devamlı üç seri var ama Yengeç öyle böyle geldi ki eşkal olarak inanılmaz bir görüntüde. Bence bugün rüştünü ispat etme zamanıdır. on bir numaralı Yengeç bakalım neler yapacak. Çok merak ettiğim yarışlardan biri. Neredeyse birçok ismi şansı da var. Dediğim gibi yarışın favorileri zaten ortada. Karar sizin. Yazıp yazmamak sizlerin inisiyatifindedir sevgili dostlar. Bakalım ne izleyeceğiz Saim Önhon koşusunda. yedinci koşu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde ara sonrası yarışlar gören, sentetik pistte kazanıp ardından e, çim pistte üçüncü kalan, bugün yeniden Müslüm Çelik'le start alan ve harekete geçecek yarışta annesi gibi sonlarda çok kuvvetli gelmesini beklediğim beş numaralı Secret Eagle bugün Atemflex gibi sonlarda etkili gelerek hafif de hızlanacak yarışta yerini iyi alırsa dünün şanssız jokeyi Müslüm Çelik'le bu yarışı lehine çevirebilir. Bakalım dün Müslüm çok üzdü. Bugün neler yapacak günün yedinci koşusunda değerli dostlar. Dediğim gibi heyecana devam ediyoruz. Değerli yorumlarınızı, katkılarınızı her daim bekliyorum. Yorumlar geldi, az geldi. Kimler burada, kimler yok yorum bölümünde gördüm. Dün yorumları attınız. Bugün de yorumlarınızı bekliyorum. Adeta bir yoklama alıyoruz. Bakalım kimler bugünün yorum atan dostu olacak. Geçelim sekizinci koşuya. Bir kez daha duyuralım. Yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydıyla altılı ganyan heyecanına ortak olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Hasan Dolmaz nerede? Bugün yok dememek için yarış günleri V I P ailesinin bir parçası olup yarışların heyecanına benimle ortak olabilirsiniz değerli dostlar. Ve geçtik sekizinci koşu. üç yaşlı Arapların mücadelesinde inanın her atın şansı var. Gerçekten yarın bir cazip isim çıkacaksa burada çıkacak. Ben ilk şansı yarış yaşamına çim pistte başlayan, kendi halinde adaptasyon sorunu yaşayınca düzlüğe çıkınca etkili düzlük sprintiyle gelen, gelmesine rağmen kazanamayan ama güzel koşan, özellikle son dört yüzü yarış içinde sağlıklı görünen, bugün de yerini iyi alması halinde kuvvetli gelecek olan e, Tay sekiz numaralı Rüzgar'ın Hızı bence kuvvetli gelip bu koşunu lehine çevirebilir. Bakalım ne izleyeceğiz. Ve geldik son koşu, dokuzuncu koşu. E, bu sene hep farklı jokeylerle start alan, bugün bence tam jokeyini bulduğunu düşündüğüm Halis abi de biliyorsunuz geçmişte videolarda söylemişimdir. E, son ayaklarda kolay kolay kazanamaz diye. Benim en azından böyle bir istatistiğim var ama bu istatistiği de son kazandığı yarışlarla yıktı. En son Bursa'da hatırlayın Adopik yarışı, yine son kazandığı Adana'daki Derdi Yok yarışıyla bu istatistiği de yıkan iki numaralı Faranelli Halis Karataş'ın ilk kez binişiyle bence bugün ön tarafa gidecek çoğunluğun olduğu yarışta kısa sprintini tam yerinde, tam zamanında kullanırsa Sihirbaz da Altılı Ganyan'ın son ayağında İstanbul'da kapanışı Arife gününde yapacaktır sevgili dostlar. Her zaman olduğu gibi en iyisini yapmaya çalıştım. Hepinize şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum. Belki yarın olamayız. Video çekemem. Olursam da zaten yine ayrıca Perşembe gününün videosunda da birlikte oluruz. Şans yanınızda olsun. Yazdığınızda ganyan olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.